Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün yine bir oyun oynuyoruz.
Ben Ayşe, kardeşim de Gülce. Arkadaşlar bugün yapıyoruz.
Arkadaşlar bugün de yeni bir oyun tanıtıyoruz ve bu oyun da çok eğlenceli. Kaç senin tarafa bırak.
Aa, silikon çıktı.
Silikon çıktı, ne yapacağız? Neyse, neyse biz bunu buraya koyalım şöyle.
Koyalım, bastıralım. O bekleye bekleye yapışır artık.
O, be, o be, bekleye bekleye yapış.
Evet.
Arkadaşlar şimdi oyunun oyunun konusu şöyle.
Şimdi düzeltmeye çalışıyorum.
Biz bloklarla rakibimizin buraya geçmesini engelleyeceğiz.
Evet.
Buradan buradan buraya geleceğiz. İlk önce karşı karşıya duracağız ve şu bloklara başlayacağız. Bloklar da tabii buraya yapılıyor.
Neydi anne? Piyon.
Piyonlarımız da var bizim.
Ben piyonu şöyle en ortaya koydum. Kaç sen hangi renk istiyorsun? Ben ben de öyleyse kırmızı aldım.
Ben lacivert.
Şuraya koy kardeşim.
Arkadaşlar ben lacivert aldım, yani mavi. Kardeşim de kırmızı aldı.
Yani biz ona biz koyu mavi lacivert diyoruz.
Evet arkadaşlar.
Zaten de o gerçek.
Evet. Eskiden ama ben
Azıcık da benim
arkadaşlar eskiden kardeşim bana C diyordu. Ben de ona A S diyordum.
Asya. Cü, ne yapıyorsun Asya?
Kardeşim bana C diyordu, ben ona A S diyordum.
Hı hı.
Her zaman. Ay kaç yaşındayken az kardeşim demeye başlamıştık biz?
İki.
İki yaşındayken de hep kardeşim demeye başlamıştık. İki yaşından sonradan da hep kardeşim dedik.
Cüm demeye ne zaman başladık anne?
Ne de, neye?
Cü ya da Asya demeye ne zaman başladık ben bilmiyorum da.
İki de değil mi? İki.
İki yaşından.
Kardeşim anne, kardeşim demeyi. Neyse onu konuşmayalım şimdi. Hadi oyunumuza geçelim. Taş kağıt makas yapalım hadi. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Evet sen başlıyorsun.
Of.
Kim yendi?
Ben yendim.
O zaman sen başla.
Hayır, yani kaybedenler.
Ha,
Kaybedenler oynuyordu.
öyle mi?
Hadi gel.
Tamam hadi bakalım.
Hadi.
İlk seferinde yapacağım.
Tamam.
Ne?
Ama geçecek yolum var ne de olsa. Sadece işi zorlaştırdım. Ne? <laughs> Hadi piyonumu düşürme ha. Ama sıra bende. Yürüyeyim. Yürü. Yürüdüm.
Ben.
Aç.
Arkadaşlar bunlar bir tane arkaya, geri, yana, yanlara ve öne gidebiliyor.
Arkadaşlar. Uf.
Asla ama asla çapraz gitmiyor.
Anladım anladım. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bunlar dört kişilik oynanıyor. Çünkü iki tane de şunları fazladan yapmışlar.
Evet. Dört kişilik.
Oynanıyor.
Oo.
Normalde dört iki takım oluyor ama biz böyleyiz.
Ay. <laughs> Oh.
Kaçma hadi, ben bunu oynuyorum, sıra sende.
Ben buraya gitmiştim, sıra bende.
Bakalım karşım hangisini oynayacak.
Ama ben şöyle yaparım.
Arkadaşlar bu arada
Ama gidilecek yer var yani, değil mi?
evet.
Var.
Arkadaşlar bir de oyun bir de şöyle bunlarla kareyi kapat kapatmıyor, yoksa oyun
İlerle.
Yani piyonun önü kes, kesilmiyor tamamen.
oynanmıyor. Evet, piyonun önü kesilmiyor tamamen. Sadece yanları, arkası falan kesiliyor.
Hadi kardeşim sıkıldım hadi. <laughs>
Kardeşim ben oynadım ya.
Ben de bir adım ileri gittim.
Aha. Ha geriye gitmişsin. Hayır hayır hayır. Sıra bende. Ne? Bu kız hala bana koridor mu kuruyor?
<laughs>
Şimdi sen görürsün.
Burası kur.
Ay ya da bak. Buradan geçeceğim.
Ben şuradaydık değil mi?
Evet.
Buraya geçelim. Ve senin ben.
Şey. Hayır, sıra bende.
Ama yine de gidecek. Hayır, sıra bende.
Sen buraya oynadın.
Aa, ama sıra bende.
Ama sen buradan buraya oynadın değil mi arkadaşlar?
Ha, evet. Ya, şimdi. Ama piyanomu niye düşürüyorsun öyle yapacaksan?
Ne yapayım, öyle oluyor arkadaşlar değil mi?
Şuradaydım.
Düşünmeye hakkım var benim.
Ben de öyleyse sana öyle bir şey yaparım.
Ne?
Ay nereye gidecek yanım var.
Kardeşim oradan geçemezsin. Şöyle incecik şekilde geçeyim.
Ama yine de ama yine de ben de sıra.
Tamam, geriye gidelim.
İnce yerden gidemiyoruz.
Ben de buradan giderim. Arkadaşlar burada bir boşluk var buradan.
Ben yanlış anlamışım.
Evet, birden karşım burayı daha yakın yaptığı için öyle oldu. Arkadaşlar bir de iki kareye alması gerekiyor dikdörtgenleri değil mi anne?
Ama burası
Hı hı.
Anne bir de bunun kılavuzu yok, biz bunları internetten baktık.
Evet.
Kardeşim hadi oyna.
Ya ne oynasam bulamadım ki.
Ama sen oynamıştın, ben oynamadım.
Ay ben niye buradan aldım ya? Ha evet sıra sende. Alırsın.
Tamam.
Senin yerini kapattım. Ama yine de buradan çıkabiliyorsun.
İki kare. Tamam. Ben o zaman bunu böyle yapacağım.
Ama buradan da çıkabilirdin ha.
Evet ama ben istemedim. Hadi hızlı hızlı devam edelim.
Oraya seçtim. Bence biraz yakınlaştıktan sonra bunları kullanalım.
Devam et Ayşe. Kardeşine doğru önün açıkken.
Hayır sıra kardeşim de.
Öyle mi?
Evet. Bence biraz daha yaklaşınca yapalım onu.
Tamam. İlk önce piyonlarımızı hareket ettirelim.
Evet, birazcık şöyle yakınlaşalım.
Evet ama ben ama ben hala çok uzağım.
Ama sen istediğin şey kullanabilirsin.
Evet. Çünkü ben uzağım.
Hadi sıra kimde? Sen de sıra.
Ben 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 şey ben burada ben buradayım, buraya gittim.
Sıra Ayşe'de.
Ben de mi sıra?
Sıra sende, evet. Ay hızlı hızlı devam edelim.
Sarılamıyorum ki ben.
Sıra Gülce'de,
Ve
Sırada ben.
evet.
bence elim, elim ben bunun üstünden çekmeyeceğim.
Hı hı.
Yok, çekmeyeceğim.
Tamam, koy.
Bunu buraya koy.
Evet.
Sırada da. Arkadaşlar bu oyun çok heyecanlı bir oyun.
Sıra sende yine.
<laughs> Ben de küçük gözüküyorum çünkü şöyle duruyorum.
Evet.
Tamam,
Ben de
Size
devam et. Hadi Ayşe, karşıya geçmeye
büyüğüm de.
hadi
çalış.
Şey ben de mi?
karşıya geçmeye çalış. Evet. Ben buradan buraya geçtim.
Yana gidilebiliyor. Hacım hiç beklemedi, oynayalım.
Ama labirent kurmadım mı? Aa, Gülce kazandı.
Ama
Ben kazandım, ne yapalım?
Ama onu tutacağına lab, lab, koridor kursaydın keşke.
Evet. Ama kardeşim öyle yaptı. Ben de elimi çekmeden oraya gitmeye çalıştım.
Neyse, dün, dün de sen kazanmıştın Ayşe.
evet.
Evet.
Hadi biz şunları düzeltelim.
Hadi.
Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar.
Evet. Evet. Hepiniz size görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.